Arkadaşlar sonunda bitirdik bakın.
From there, it is my intention to continue to Earth.
Gidiyoruz, istasyon patladı. İstasyonun patladığını diğerki videoda görmüştünüz.
Think that'll be just enough time for my heart to stop racing.
Gidiyoruz, Star Wick var. Yanımızda bir sürü kişi var.
This is Amanda Ripley, signing off.
Ve Alien Blackout bitti. Arkadaşlar bitti ve orijinal Alien var, Dinger. Arkadaşlar burada yapımcılar falan yazıyor. Amanda Ripley, Underdeck, Mino Story falan. Arkadaşlar ve Mural Games, işte bunları okuma yazma biliyorsanız. Yani İngilizce, art bilmem ne bilmem ne, ladies, things, Audi falan filan balan balan bilan. Alien Blackout'u bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımızın sonuna geldik. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.